Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve biz bugün Yay burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yaylar. Neyse halimiz çıksın falımız. Bakalım düşecek mi sıkıntı? Vallahi buradan bir şey düşecek gibi görünüyor. Parça parça atacaksın sıkıntılarını. Evet. Şimdi bakalım fincanımızda. Bir kere burada kocaman bir kuş çıkmış. Hem de böyle ne gibi biliyor musun? Bak kafası şöyle gagası <clears throat> martı gibi. Kocaman bir kuş çıkmış. Bir kere hanenin içi oldukça yoğun gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki hane içerisinde ve kendi hayatınla ilgili birazcık koşturmacaların var gibi görünüyor. Şimdi ama bak burada çok, evet, çok koşturmacaların olabilir. Gerçekten iş konusuyla ilgili bir orada bir orada bir orada olabilirsin. Ama bak şimdi diyor ki hangi işle en çok uğraşıyorsan, hatta burada sağlığına hiç odaklanmıyorsan çok üzgünüm ama burada diyor ki ihmal ettiysen sağlığını maalesef ki bunun sonuçlarını görebilirsin. Gerçekten hasta olabilirsin. O yüzden evet koşturmacaların olabilir ama dinlenmeye de vakit ayırman lazım. Böyle sürekli koşturmacalarla gidersen gerçekten bir yerde düşersin. Yani ben sana söyleyeyim. Ne olur? Tabii ki çok yorulduğun için sağlık problemleri yaşayabilirsin. Hemen burada önümüzdeki günlerde. Burada diyor ki aslında burada minik bir deve çıkmış. Demek ki eline geçecek olan bir para var. <clears throat> Birisiyle anlaşma, bak burada birisiyle tokalaşır gibi çıkmışsınız. Şimdi bir iş anlaşması gibi bir durumun olacak. Yani bu ne zaman olacak? Hemen bu ay değil ama Haziran ayı ile birlikte biriyle bir iş anlaşması yapacaksın. Oradan sana gelecek olan aslında toplu bir para var. Fakat burada bak şimdi burada ne var biliyor musun? Evet bu senin muradın olabilir. Bu muradına ereceksin. Ama bu iş birazcık ertelenebilir. Şimdi bunun ertelenmesi muhtemelen senden dolayı olmayacak, karşı taraftan dolayı olacak. Şimdi burada karşı tarafın ailesiyle alakalı bazı problemleri olacak ve bu iş güç konuları maalesef ki birazcık ertelenecek gibi görünüyor. Evet maalesef biraz ertelenecek bu iş güç konuları. Ve burada bu biraz senin canını sıkabilir, evet. Çünkü sen böyle harekete geçmek, şimdi bileyim böyle bir an önce hani böyle <laughs> bu ara böyle yorgunluk falan bilmiyorsun ama şu dolunay seni biraz vurabilir, dikkat et.
Burada bir 5 vakit çıkmış. 5, 5'i, 15'i, 25'i gibi. Yani bak şimdi Mayıs'ın değil de Haziran'ın 5'i de olabilir. 5, 15, 25 gibi bir kalabalık ortamın içerisinde olacaksın. Masa başında oturmuşsun. Ayakta duran böyle sakallı bir adam var. Sakallı adam karşında durmuş ve sana bir şeyler anlatıyor. Şimdi burada diyor ki uzun zamandır haber alamadığın bir arkadaşını görebilirsin. Onunla böyle bir yüz yüze gelmek, güzel vakit geçirmek, bunun gibi bir sürecin içerisinde olabilirsin. Hani böyle tesadüfen, tamamen tesadüfen görmek, karşılaşmak gibi. İşte bu beşli vakitte bu olacak. Hani her zaman gittiğin kalabalık bir ortamda onunla karşılaşıp böyle sohbet, muhabbet, bunun gibi şeyler olacak. Şimdi burada diyor ki bir hastane süreçlerine girebilirsin diyor. Ama kendinle ilgili değil. Bak ne olacak biliyor musun? Yani muhtemelen ziyaret etmek için sık sık gideceksin. Ya da böyle hastane süreçlerinde olan birisini, hani bu ne olabilir? Aile büyüklerinden birisi olabilir. Muhtemelen yani kendi aile büyüklerinden biri de olabilir. Eşin aile büyüklerinden biri de olabilir. Ama burada sen bunun yanında böyle hani refakatçi kalmak, onunla birlikte kalmak falan gibi durumların olabilir diyor. Bazı gizli saklı şeylerin ortaya çıkması, ne bileyim bunlar biraz seni kırabilir. Hani böyle ne gibi biliyor musun? Birilerinin seni çok hani böyle aile içerisinde olabilir. İşte eşin ailesiyle ilgili. Eşin ailesinden birilerinin belki seni çok sevdiğini düşünüyordun. Ancak burada çok da seni sevmediğini, aslında hatta arkandan bile konuştuklarını öğrenebilirsin. Ama bak diyor ki ama öyle şeyleri çok da umursayan bir insan değilsin aslında. Burada diyor ki iki tane anahtar sahibi olacaksın. Bak şuradasın, hemen böyle bir şey çıkmış, böyle bir dal. Dalın üstüne konmuş bir kuş var. Çok önemli haberlerin geldiği bir zamanın içerisindesin. Şimdi bak biraz krizli durumlar evet yaşayabilirsin. Ama bu yaşadığın krizli durumları da gerçekten güzelliklere çevirmeyi başaracaksın. Yani bak bu dönem senin şifalanma dönemin, bu dönem senin şifalanma zamanın. İşte ne olacak? Ortaya çıkan olayları, gizli saklı olanları, bunların hepsini göreceksin ve bu gördüğün şeylere göre artık adımlar atmaya başlayacaksın. Bir tık sinirli olabilirsin. Yani bir tık sinirli, bir tık agresif olabilirsin. Burada dikkatli ol. Yani beraber yaptığın iş yaptığın insanlara da böyle sinirli, agresif davranabilirsin. Burada ellerini beline koymuş bir kadın var. Sanki böyle karşına geçmiş sana hesap sorar gibi. Uzun saçlı, evet uzun saçlı, böyle orta boylarda zayıfça bir kadın çıkmış. <clears throat> Sanki sen bir yola gideceksin de bazı konularla ilgili adımlar atacaksın. Bu senin eşin olabilir belki. Bazı konularla ilgili adımlar atacaksın ve bu da işte benim neden bundan haberim yok falan gibi. Ama işte tam da zamanında, yani tam da sinirli olduğun zamanda soruyor gibi. İşlerinde biraz gecikmeler olabilir ama gidişatına bırak. Yani ne oluyorsa senin hayrına oluyor. Bunu unutma. Bunun dışında karşı, yani başka insanların sorunları, ne bileyim böyle başka insanların sorunlarından dolayı biraz sıkıntılar yaşayabilirsin. Ama sonrasında daha rahat, bak kocaman kedicikler var. Daha rahatlayacağın süreçlere gidiyorsun. Kafandaki yol ayrımları artık yerini tek bir yola bırakıyor. Bir yerlere imza atmak gibi, bir yerlerde anlaşmalar yapmak gibi bazı durumların olabilir. Belki iş anlaşmaları. Evet, para konuları biraz gündemin olabilir. Ne bileyim böyle biraz harcamaların artabilir. Yakın çevrendeki insanlarla aslında güzel vakitler geçirmek isteyeceksin. Ne gibi? İşte kardeşlerle bir araya gelmek ya da akrabalarla. İşte ne bileyim hafta sonu bir yere gitmek, güzel bir vakit geçirmek isteyecek olabilirsin. Ama burada diyor ki bak, sağlığına hiç dikkat etmedinse maalesef ki bu istediğin güzel buluşmayı yapamayabilirsin. Sağlığına biraz odaklan. Bunun dışında da çok hızlı kararlar almak durumunda kalabilirsin ama aceleci olma ya da aceleci olursan da çok iyi düşün. Evet, rüyalar, ne bileyim böyle hislerin, rüyaların gerçekten çok fazla artmış gibi görünüyor. Yani bir tık gergin, bir tık sinirli olabilirsin. Özellikle de şimdi bugünden itibaren bakalım bugün ayın kaçı? Şimdi bak ayın kaçı olduğunu bile bilmiyorum. 10 Mayıs değil mi? 11 Mayıs gibi, yani pazar günü gibi bir tık sinirli olabilirsin. Dikkat et, insanların kalbini kırma. Evet, burada dikkat et, insanların kalbini kırma. İş hayatında yani biraz sinirlerine hakim ol. Kardeşlerle ilgili birazcık gerginlikler, birazcık olaylar yaşanabilir. Buralarda da dikkatli ol. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. <clears throat> Şimdi oldukça kalabalık bir yerdesin. Sanki böyle bir sürü odaları olan bir yer. İşte demin dedim ya, hastane süreçleri. Muhtemelen onunla alakalı bir şey bak. Görüyorsun değil mi? Bak bak. Oda oda bak. Bir sürü odaları olan bir yer. Bak hastane, yani burası eğer bir hastane ise burası hastanenin bahçesi. Hastanenin bahçesinde bekleyen insanlar var ve işte sen de şuradasın. Biraz uzakta duruyorsun. Birilerine sanki haber veriyorsun gibi, bak şuradasın. Görüyor musun? Bak burada İki kız bir anne gibi. Burada sanki bir çift var. Burada başka biri var. Burada başka biri var. Burada sen varsın, sanki birilerine haber veriyorsun. İşte hani çıkın da buraya gelin, işte şu hastalandı, hastaneye yattı falan gibi olabilir, Allah korusun ama böyle bir şey çıkmış. Burada kocaman bir bak tavşanı görüyor musun? Bak kulakları, burada büyükçe bir tavşan yatıyor. Şimdi burada dediğim gibi bu hastane süreçleri, yani birilerinin hastalık süreçlerinde yanında olacak olabilirsin. Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Önünde çok güzel aydınlık kapılar açılıyor. Hasta olacak kişi sen değilsin. Sakın öyle hemen kendini öyle kodlama. Yani ne bileyim, eşin ailesinden birisi olabilir. Yaşlı bir insan olabilir. Ailende hatta yaşlı insanlar varsa onlara daha çok destek olmaya çalış. Belki bu sana daha iyi gelecek. Riskli kararlar alma. Demin de dediğimiz gibi yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Burada sezgilerin çok önemli, onlara güven. Bir özgürleşme dönemindesin. Evet, çok fazla fedakarsın. Burada diyor ki çok fazla fedakarsın ve çok duygusal bir insansın. Hani böyle çok empatik, çok duygusal bir insansın. Şüphelendiğin kimseler varsa bunlarla ilgili sabırlı ol. Çünkü hak, hukuk, adalet konuları artık tecelli etmeye başlıyor dedik ya. Birileriyle, ya hayatındaki insanla buluşma, ancak böyle biraz tartışmalar yaşanabilir. Dikkatli ol. Ve diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun. İlişkinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin. Gerçekleri görerek ilerlersen çok güzel destekler göreceksin ve bir büyüme döneminin içerisinde olacaksın diyor. Evet canlar, sevgili yaylar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.